Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Merak ettim.
Bugün part üç şehir.
E bu ne be? Aa, yumurta. Yumurta koymuş biri çatıya.
Ben attım herhalde. Hemen Emirhan C T N'nin de videosunu izlemeyi unutmayın. Ben şimdi Ayhan'ın evine bozacağım.
Ya girme evime.
Şaka yaptım. Neden?
Girme. İstemiyorum bana ne?
Çatısını yapayım mı?
Hayır.
E kanka yarım bırakamazsın ya.
Tamam, yapacağım zaten şuna.
Ve bana zümrüt borçlusun, ver lan.
Ben mi?
Evet, evini yarım bıraktığın için zümrüt vereceksin altmış dört tane.
Tamam dur ama şuna bakıyorum. Çalmıyorum, çalmıyorum.
Oğlum orası anayasal. Ya orası de, bana niye izinsiz ofisime giriyorsun?
Burası senin ofisin mi?
Evet, benim ofisim, ben başkanım ya. Orada.
Ben burayı kahvehane zannettim.
Neresi ki orada? Şurası mı, bekle. Kahve, kahvehane burada oğlum. Daha doğrusu kahve. Ya benim şeyim nerede?
Demir kapın var mı?
Oğlum alsana.
Kırdım yanlışlıkla ve bulamadım.
Ya niye kırıyorsun? Demir kapıyı alsana köylü artık köylü. Çocuk da ka kapıyı almayı bilmiyor.
Ne bileyim, buna alışık değilim.
Tövbe. Sen şu an hangi yerdesin? Heh, benim ofisimdesin. Görüyorum seni. Ya şu kurbağalar da geldi. Bunları döveceğim he en sonunda. Tavuk! Çatıda ne yapıyorsun? Tavukçuk. Tipsizlik totemli. Şu tipe bak ya, dil çıkartıyor. Niye kendi şeyini buldu? Oğlum demir kapı hariç çocuk her şeyi almış. Bu ne lan? Ha, doğru, ben koydum. Meşe kapıyı kim aldı oğlum?
Ben <laughs> yanlışlıkla aldım.
Bekle. Şuradan bakıyorum. Bak sen para ödeyeceksin bu yüzden.
Ya Emir.
Ayhan, vergi, köylüler ve ben.
Tamam dur.
Benim köy, benim şeyim bu. Bitti. At, Ayhan altmış dört. Ayhan altmış dört. Köylüler hep evini yarım hiç evini yarım bırakmadı. altmış dört.
Ya çıkıyorum ben de.
Zümrüt. Ya oğlum zaten yaratıcısın. Alsana. Allah'ım yarabbim ya.
Zümrütüm yok ki benim.
Al yazıp. Ya da yazmana hiç gerek yok. Direkt madenlere gir.
Asıl madene gitmeye gerek.
Madene git demedim ki ben.
Nereye git dedim? Git demedim oğlum ben. Bekle, Göstereyim bir.
Bir göstereyim nerede olduğunu. Ya bilmiyorsun. Bir de bana yine buraya niye koymadın?
Koydum.
Ne ala? Koydun ama yanlış koymuşsun.
Nasıl? Bende koyulu gözüküyor.
Senin ben müteahhitliğin. Koyulu ben kırdım ben. Çünkü yanlış koymuşsun.
Yanlış koydum. Ha bir iki sant bir iki santim var.
Hizasına göre koyacaksın.
Nasıl koyayım ben onu? Buraya mı koyacağım?
Evet.
Böyle de böyle oluyor.
Öyle koyma işte. Aşağı in. Aşağı in aşağı. Heh, şimdi öyle koy.
Çekilir misin?
Çekilirim. Ya.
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 <laughs> E, koyamıyorum, sen koy. Al kapı orada.
Tamam ya, ben alırım. Attın mı?
Kapı burada zaten.
Ha, tamam alırım. Tamam sen git. Bekle at, gitme hatta alırsın.
Gidemem.
Kuvars. Ya merdiven niye alıyorsun? Ya oyun.
He aldın.
Tamam. Şimdi git aga, yürü git. Bir daha benim ofisime izinsiz girme.
Ofisin olduğu nereden bileceğiz? Yazsana bir. Sen de yapamıyorsun. Dur ben geçeyim abi.
<laughs> Kapı sen...
Evimi yarım bırakmayayım.
Çünkü koyamıyorum. Neden de ben de bilmiyorum.
İşte ben de öyle oluyor.
Ya neden koyulmuyor?
Bende de öyle oluyor işte, onu diyorum.
<laughs> Ya birisini doğru koyuyor, birisini yanlış koyuyor hocam. Ya hocam bu nasıl bir müteahhitlik? Şuraya... Oyun bak, beni sinir etme lütfen. Bak zaten Super Bear Adventure beni sinir etti. Sen de sinir edersen olmaz ama. Değil mi? Ya şuraya koyulsana. Allah'ım ya Rabbim. Ben buraya tıklıyorum. Kapı buraya geliyor arkadaşlar ya. Orada görüyorum abone olup like atmadınız. Çünkü abonem ve like'ım yok. Tut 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 tut. Ben şanssızım. Yani hep hiç abone veya like almıyorum. Ya tamam işte işe yarıyor böyle, boş ver. Ya altmış dört zümrütümü verir misin? altmış dört. E oğlum zaten bir tane eğil eğil. Şu şuraya bekle, sen de maden burada.
Aa, eğilmek zorunda mıyız ki onda?
Şimdi. Hayır altmış dört tane almak istiyorsun. Heh, şimdi gel bana at.
Sen neyi kapattın?
Ben şu an ofisteyim.
Kurbağa gelmiş yanıma.
Gıcık.
E ne gücü oğlum? Sen niye yürüyerek geliyorsun şimdi? Çok yavaş geliyorsun.
Koşmak
Tamam şimdi bana at.
Biliyorum atmayı.
Böyle tıkla ya kardeşim. Kardeşim. Tamam. Hadi şimdi yürü git.
Aa sabah oldu. Zümrüt'ü attım diye şey bitti.
Allah Allah.
Yağmur bitti. Dünyayı kurtardım. <laughs>
Bekle, şu sandıkta ne var? Kitap var değil mi? Evet. Ne, ne yazıyor içinde? Çok merak ediyorum. Hiçbir şey. <laughs>
Ya şalteri attım yanlışlıkla. Ay şalter elimde zaten. Niye alıyorum? Merhaba demir golem. Seni kesmeyeceğim.
Ben ayağım bekliyorum. Ya. Arkadaşlar bu arada hiç sizle konuşmuyoruz. Neden? Çünkü abone olup like atmıyorsunuz. Bakın yeni çok güzel videolar attım. Yani beğeneceğinizi düşünüyorum kardeşim.
Bozuk konuşarak abone kazanamazsın.
Kazanırım ya. Arkadaşlar ama abone olmuyorsunuz ki, nasıl kazanayım?
Arkadaş.
Acaba ben mi kötü YouTuber'ım? Çok üzgünüm. Bekle şuradan su kovası alayım da onu alayım bari.
E kapı kapanmıyor.
Şu kovası ne alaka o abi ya?
E bir şey diyeceğim. Buradan kapı açılıyor. Yo. Buraya koydum diye bozuldu.
Oraya kapı koymadın. Sen şimdi bekle.
Koydum. Demir kapı koydum. Bak öbür tarafa da koydum çünkü ben. O yüzden mi oldu ki? Öbür tarafa da koydum çünkü.
Bekle be. Bekle bekle bekle. Sen buradan koy, buraya mı koydun? Şimdi buradan giriyorsan buraya olmaz. Şuraya olur. Lan neden olmuyor?
Şalter bu.
Abi bekle, oyunda bir sorun var arkadaşlar. Şu an Ayhan'ın sorununu yapmaya çalışıyorum. He.
Ama böyle de video boş geçiyor.
Arkadaşlar video boş geçiyor.
Ben yaparım.
Neyse sen yapmayı dene bir şeyler. İstiyorsan şu içeridekini kır, içeridekini sonra koy. Ben şöyle su kovası alayım da bunu alayım.
Öyle yapmıştım ben ilk başta zaten.
Ağlamama bak, deniz açtı. Aa! Deniz açıldı. Bu nasıl ağlama? Ee, daha çok ağlayacağım. Neyse video boş geçiyor.
Lan niye gitmedi? Ne diyor oğlum, ben oynamam aga. Tavuk maç oynamaya gelmiş. Hadi gel maç oyna. De top yok ki. Oyuna top eklenseydi iyiydi. Modla oluyor. Uy şu tipe bak ya. Tipsizlik totemli. Neyse. Kurbağa yeni ev almış, hayırlı olsun. Bir de bıraklıyor, <laughs> teşekkür ediyor ya. Bu nasıl bir kafa var bende ya. Burası ne? Kahve. Ya tavuk da kahveye geliyor abi. Tavuk şey içmeye <laughs> geliyor. Market nerede? Marketten biftek falan mı alsın? Ya biz hayatta kalmaya geçemiyoruz arkadaşlar. Bize yardım edin. Ben istiyorum. Aa, senin girmeni istiyorum. Deneyeceğiz arkadaşlar. Slash game mode sur vi val s par tan. İnşallah olur, amin. Ya neden olmuyorsun?
Olmasın, ben istemiyorum.
Ben sana yapmıyorum ki, kendime yapıyorum.
Ha, yani ben geçmiyorum.
Evet.
Tamam.
Sur vi val Spartan yazayım bir de.
Sen benim eve gelme. Benim tablete de bakma. Ben başka bir şey istemiyorum. Sen yap.
Kesin parkur yapıyor da benim yapmam için. Aha savaş savaşsak mı ya?
Hayır.
Ben bir aralar savaştım bu köyde. Du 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 dum bum. Arkadaşlar part dört böyle bitti. Çok boş geçti, özür dilerim. Tekrardan. Ve arkadaşlar görüşürüz be. Bye bye.